Fethiye Beşkaza Meydanı'nda Yöresel Dans Festivali etkinliği başladı. İki gün boyunca sürecek olan programda el emeği ürün standlarından yöresel lezzet yemeklere kadar birçok şey bulmak mümkün. Festival kapsamında şefler tarafından çiğ köfteden patlıcan yemeğine kadar birçok çeşit yemek yapılarak halka ikram edildi. Etkinlik hakkında konuşan Şef Mavi Profesyonel Aşçılar Derneği Başkanı Onur Arslan, festivalimize yoğun ilgi devam ediyor dedi.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Onur Arslan ben. Şef Mavi Fethiye Profesyonel Aşçılar Derneği Başkanıyım.
Buradaki etkinlik hakkında bilgi alabilir miyiz?
Buradaki etkinlik iki bin on sekiz yılında başlattığımız iki bin on sekiz iki bin on dokuzda yaptığımız Yöre Fest ve Dans Festivali. Yöre Fest'in açılımında da el sanatları, e, el emeği yapılan ürünler, ev yemeği ürünler ve doğal ürünler. Şimdi de tohum takas ve coğrafi işaretli ürünleri ekledik festivalimize. E, pandemi döneminden dolayı bir ara vermiştik. Şimdi tekrar yeniden festivalimizi yaptık. on bir on iki Mayıs iki gün buradayız Beşkaza Meydanı'nda. E, festivalimize gayet yoğun ilgiyle devam ediyor.
Şu an bir yemek yapımı var. Bunun hakkında bilgi alabilir miyiz?
Burada programın içeriğinde saat onda standlarımız açılıyor. Öğlende, e, şeflerimiz bölgede bulunan Göcek, Kayaköy, Ölüdeniz, Çalış ve merkezde bulunan şeflerimiz workshopları olacak. E, yöresel yemekler yapılacaklar. Muğla ve çevresi yemeklerini. Onları burada workshoplarda sunacaklar. Hem, e, yöresel yemeklerimize ilgi alakayı çekmek istiyoruz. Hem de şeflerimizi bunda şovlarıyla işte tanıtmak istiyoruz. Akşam da, e, on sekizde e, dokuz buçuk arası, yani yirmi bir otuz arası dans festivalimiz var. Yaklaşık Fethiye'deki bütün dans okulları bu festivale katılıyor ve hepsinin dans gösterileri olacak. İşte, e, hepsi koreografileri hazırlandı. Hepsi bu danslara hazırlandılar. Kıyafetleri, her şey hazır. Akşam inşallah dans festivalinde de buluşacağız.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.